Evet, yine garajdayız arkadaşlar. Bugün modlardan Eco modunu deneyeceğiz. Tek kişi seksen seksen beş kilo, bir on kilometrelik yolumuz var Bahçeköy'e. Bahçeköy'e gidip geleceğiz. Şu anda kırk dört kilometre daha giderim diyor. yüzde altmış beş şarjda. Totalde üç yüz kırk yedi kilometre yapmışız ve şöyle kırmızı bir şey çıkıyor. Şimdi mesela modunu değiştirelim. Eco. Ready. Fakat bu ne daha önce görmedik ve gazı sıktığım zaman, gaz çevirdiğim zaman almıyor. Sebebi şu, geçen gün öğrendim. O yüzden bilerek mizansen yaparak sizinle paylaşıyorum. Durum şu, eğer şarjdan sonra şarj kapağını kapatmazsanız kendisini hala şarjda zannediyor. Kapatabilirsem göstereceğim. Bakın şu klik olayı. Kırmızı gitti. Ready. Okey. Şimdi bakalım neler göreceğiz Bahçeköy'e kadar. Bahçeköy buradan yaklaşık on kilometre. Bir de Eko'da gene Tarabya Bayırı'nda test yapacağız. Biliyorum eldivenlerim hala yok. Dislike atanlar, o yüzden atıyorsanız özür diliyorum sizden. En kısa zamanda Hasanpaşa'ya karşıya geçip eldivenlerimizi de alacağız. Ceyhan'a da kaskını alacağız. L X yüz elli sırada, Q iki ve Q sekiz sırada, A üç sırada. Çok güzel şeyler geliyor. Hadi şimdi bakalım Bahçeköy'e gidelim. Evet gençler, Eco Mod Tarabya Bayırı.
Evet, şu kalabalık geçsin. Bir de yokuş aşağı deneyeceğiz. Eko modunu. Haydi bakalım. Tam benim gibi mi geçtim aslında?
Geldik gene hesap makinemiz Excel'in başına. Eco modda altmış beş, yüzde altmış beşten yüzde kırka düştüğümüz sırada yirmi kilometre yol almışız. Bu hesapla da üç aşağı beş yukarı seksen kilometre menzili olduğunu söyleyebiliriz Eco modun. sekiz liraya doluyordu bir full şarj en son hesabımızda. Ee, Eco modunda da yani benim kişisel tercihim çok ciddi performans düşüşü olduğu için yokuşlarda Power moddaki altmış kilometre beni yeterince mutlu ediyor. Umarım sizin de sorularınıza cevap olmuştur. Teşekkürler. Görüşürüz.